Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox oynuyoruz ve Roblox'ta Restoration Simulator oynuyoruz. Ve ben Trollmosyon. İyi seyirler dilerim. Evet, şimdi bu oyunda ne yapıyoruz dersiniz? Yıkıyoruz. Evet, ev yıkıyoruz. Bina yıkıyoruz. Araba yıkıyoruz. Otobüs yıkıyoruz. Adam yıkıyoruz. İnsan yıkıyoruz. Patlatıyoruz. Bombayla patlatıyoruz. Kim patlatır? Trollmosyon patlatır. Evet. Level bir. Gelin şimdi sizi yok edeceğim. Yanlış yere koydum. Vay be, level ikiye geçtim anında. Ana kaçın kaçın. Wow. Ee, neyse şimdiden param oldu. Evet, bu arada oyun biraz donabilir. Evet. Evet. Bilerek ya da yanlışlıkla baskın ve yere ateş etme birincisi olarak kendimi önemli, önün, ödüllendiriyorum. Evet. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Biraz sopta takılıyoruz. Dükkandayız. Evet. Bayağı bir bakla olduğu için hem bana ultra bir şey lazım. Ultra. Vay be. Yeni silah aldım. Hayırlı uğurlu olsun. Hey. Şimdi herkes dışarıya. Çünkü buraya ben geliyorum. Evet.
He? Bu ne yapar burada? He? Polisler mi geliyor? Hemen kaçmalıyım. Polisler geliyor. Neyse polisler gitti. Evet. Şimdi biraz daha araba patlatayım. E? Bu ne ya? İnsanlar araba üretir. Ben araba parçalarım. Level beş. Aa, aa buraya da girdim. İlk kez buraya da girdim. Hemen şunu patlatmalıyım. Evet, burayı yakmalıyım. Evet, yakılıyor. Evet, şimdi hala düşmeye devam ediyor ama durdu. Ne yapıyorsun sen? Ben de ultrası var, ultrası. Ne haber? Kimse benden başka hiç kimse patlatamaz. Evet. Bu arada arkadaşlar, sizler, sizlere bir şey söylemeliyim. Hani arkadaşlar, bundan birkaç video önce YouTube'da bir tane röportaj videosu çekmeyi düşünüyorum demiştim ya. Orada sadece bir yok, sadece iki kişi söylemişti. Ve hangisini seçtiğimi buldum. Neyse. Aa, Mega, no, Mega Break vardı. Neyse. Şimdi shop. Burada ne alabiliriz? Bu olmaz. Bu da ne?
Yok yok, ben benim para biriktirmem lazım. Bir dakika, bunların üzerinde denemeliyim. Oo, efso efso. Mükemmel. Bir dakika. Bir şey deneyeceğim. Ya bir çekin. Aa, altıncı leveldeyim. Benim bayağı bir para biriktirmem lazım. Evet. Evet, mükemmel. Hmm. Evet, yıktım. Bir dakika, level altıdaysam. He. He. Yok, geri dön, geri dön. Geri vites. Buraları ben daha geçemem. Bir yılda anca geçerim ben burayı. Ne mi? Patlatayım seni. Al sana bomba. Ya niye patlatıyorsunuz? Ben patlatacağım. Evet, az sonra ya patlar. Hani düşer. Bu niye düşmüyor? Ee, şurada biraz aralık kalmış. Allah, çekilin. Çekilin, düşüyor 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 düşüyor. Allah, yardım edin bana.
Koca binayı düşürdüm ama hala akıllanmıyorum. Neyse. Şimdi neyi yaksam? Aa, Vinci. Ben geçen gün kamyon kullandım, Leonardo da Vinci. Evet arkadaşlar. Bu oyunu sevdiniz mi? Yorumlarınıza kalp bırakacağım. Bu arada ben hala yedinci seviye olamadım. Hem tır. Tırı yıksam mı yıkmasam mı? Bir bakalım. Ay be, yedinci seviye oldum. Oley. Hem. Evet, buraya bomba. Bir dakika, çok mantıklı bir fikir buldum. Çok akıllıca bir fikir. Sell. Evet, ultra lüks. Evet, korkulu rüya geliyor. Bu kaç lira? Oh. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Efsane. Bir milyon. Bu ne ya? yüz milyon mu? Benim bunları almam için kırk yıl bu oyunu oynamam lazım.
Evet. Evet, bombastik jimnastik silahım geldi. Gelin buraya. İşiniz bitti. Al bomba. Evet. Evet arkadaşlar, videoyu burada bitiriyorum. Lütfen abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve like atmayı unutmayın. Yoksa bombalarım. Neyse, video burada bitmiştir. Görüşürüz, hoşçakalın, bay bay.